Trump'ın bütün dünya ülkeleriyle giriştiği ticaret savaşında en son durum ne oldu, ona bir bakalım. Trump biliyorsunuz devleti, Amerika Birleşik Devletleri'ni bir ticaret şirketi gibi yönetmeye çalışıyor. Trump diyor ki bazı ülkeler, kastettiği ülkelerde işte öncelikli olarak Çin, Avrupa Birliği, Kanada ve Meksika. Bunlar diyor bizi sömürüyor. Bize çok mal satıyorlar ama bizden çok mal almıyorlar. Az mal alıyorlar ve dış ticaret, ithalat, ihracat dengemiz sürekli açık veriyor ve bu açık giderek büyüyor. Buna diyor son vereceğim. Son vermek için düşündüğü, aklına gelen bir numaralı yöntem de gümrük vergileri koymak. Diğer ülkeler buna sert tepki gösterdi ama aksiyon alan sınırlı sayıda ülke oldu. Çin buna mukabelede bulununca karşılıklı restleşmelerle en son yüzde yüz kırk beş Amerika tarafındaki vergi, yüzde yüz yirmi beş de Çin tarafındaki vergi gibi anlamsız bir noktaya kadar bu iş vardı. Peki Trump'ın bu stratejisi Amerika ekonomisi için pozitif sonuçlar doğuracak mı? Öncelikli olarak bu dış ticaret açığı Trump'ın düşündüğü gibi Amerika ekonomisini sömürme gibi bir anlamı var mı? Amerika menşeli global markalara baktığımızda işte Nike. Nike ayakkabılarının yüzde doksan beşini Çin, Vietnam ve Kamboçya'da üretiyor. Trump'ın en yüksek gümrük tarifesi uyguladığı ülkelerde. Benzer şekilde teknoloji ürünlerine baktığımızda aynısını görmekteyiz. Ekstra vergi ne anlama geliyor? Bu ayakkabılar, bu telefonlar, bu teknoloji ürünleri Amerika'ya girdiğinde ekstra gümrük vergilerinden dolayı maliyetleri ve dolayısıyla satış fiyatları artmış olacak. Bu da enflasyon baskısı demek ve bu şirketlerin daha az kar elde etmesi demek ve ekonominin dolayısıyla bundan zarar görmesi anlamına geliyor. Zaten bu sebepten dolayı da borsalar allak bullak oldu. İşin bir diğer yönü de tarım. Biliyorsunuz Trump'ın bu ikinci dönemi, ilk döneminde de buna benzer bir takım şeyler yapmıştı. Örneğin Çin'e bir takım teknoloji ürünleri ve alüminyum gibi bazı metallerin satışına ekstra sınırlamalar getirmişti. Çin de buna karşı adımlar atarak bazı Amerika ürünlerini ekstra vergi koyarak ülkesine girişini sınırlandırmıştı. Bunlardan bir tanesi de inceledim. Soya fasulyesi. Amerika'nın en büyük tarımsal üretimi. Soya fasulyesi Amerika için muazzam bir değere, öneme sahip. Çin de en büyük alıcı. Tabii Trump Çin'e karşı bu şekilde önlemler alınca Çin de ilk adımda soya fasulyesine ekstra vergi koyarak soya fasulyesi alımında Brezilya'ya yöneldi. Bir diğer büyük üretici olan ülkeye. Ve bunun sonucu olarak Amerika Birleşik Devletleri soya fasulyesi üretiminde ve ihracatındaki liderliğini Brezilya'ya kaptırdı. Bu ilk restleşmeden zararlı çıkan Amerika oldu. Trump'ın artık eskisi gibi böyle gümrük vergileri koyarak, ambargolar uygulayarak bir ülkeyi dize getirmesi, hele hele Çin'i dize getirmesi mümkün değil. Ne Amerika eski Amerika ne de Çin eskisi gibi fakir ve bir ambargoyla ekonomisi, ticareti, dengesi sarsılacak küçük bir ülke değil artık. Dolayısıyla Trump'ın işi zor.